Merhaba, ben Mesut Çevik. Tamamını veya büyük bir bölümünü milli imkanlarla geliştirdiğimiz savunma sanayi projelerimizi bir araya getirdiğimiz video serimize devam ediyoruz. İlk konumuz yerli piyade tüfeğimiz Mehmetçik Piyade Tüfeği, kısaltılmış adıyla MPT-76. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu anda kullanmakta olduğu G3 her ne kadar etkili menzili ve atış gücü yüksek bir tüfek olsa da günümüz şartlarına cevap vermekte yetersiz kalmaya başlamasından dolayı yenilenme ihtiyacı doğmuştu. Bu maksatla Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından geliştirilen MPT-76, Türk tasarımcıların patentini aldığı emniyet sistemi yanı sıra dondurucu soğuk, çamur ve toz testleri gibi birbirinden zorlayıcı 42 farklı testin tamamından da geçmeyi başaran tek tüfek olmasıyla rakiplerinden ayrılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki 500 bin G3'ün yerini alması beklenen MPT-76, G3'te de olduğu gibi 7.62 mm mermiler yanı sıra 5.56 mm mermileri de kullanabilen farklı versiyonlara sahip. NATO standartlarındaki ray sistemi sayesinde modern optik ve işaretleme aksesuarlarının hepsiyle uyumlu olarak kullanılabilecek olan tüfek, kolay taşınabilir, her koşulda aksaklık yaratmadan çalışacak, etkili mesafe bakımından da G3 aratmayacak şekilde geliştirildi. 92 santim uzunluğu, 4.3 kilo ağırlığı bulunan MPT-76'da etkili mesafe 600 metre olarak belirtiliyor. Geçtiğimiz Eylül ayında test aşaması tamamlanıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimi başlanan piyade tüfeğinin muhtemel alıcıları arasında ilk etapta Azerbaycan gösterilmekte. Eğer gerekli anlaşmalar sağlanırsa MPT-76 Türk Silahlı Kuvvetleri yanı sıra Azerbaycan tarafından da kullanılan resmi silahlar arasında yer alacak. Karadan havaya çıktığımızda ise bizleri Roketsan'ın Cirit'i karşılıyor. Türk roket ve füze üreticisi Roketsan tarafından üretilen ve dünyanın ilk lazer güdümlü helikopter füzesi olma özelliği taşıyan Cirit, 2.75 inç füzeler arasında en uzun mesafeye sahip model oluşuyla da rakiplerinden ayrılıyor. 1,5 kilometreden 8 kilometreye kadar mesafedeki hafif zırhlı araçlarda etkili olan roket, helikopterler, insansız hava araçları, sabit kara platformları ve deniz araçlarından ateşlenebiliyor. Yer birliklerinin işaretleyiciyle işaretledikleri hedefleri kör atışıyla ateşlendiği platformdan göz teması kurulmadan vurma yeteneği de bulunmakta. Milli Atak helikopterimiz Atak T-129 halihazırda cirit roketlerini kullanabiliyorken, Milli İnsansız Hava Aracı projemiz Anka'nın bir sonraki versiyonu olacak olan silahlandırılmış insansız hava aracımız cirit roketlerini ateşleme kabiliyetine sahip olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne düşük maliyetle nokta vuruşu imkanı verme amacıyla geliştirilen roket, farklı harp başlıkları taşıyabiliyor olmasıyla görevlere göre özelleştirilebiliyor. Milli ihtiyaçları karşılaması yanında büyük bir ihracat potansiyeline sahip olan roket için 2014 yılı içinde Almanya ile anlaşma imzalanmış durumda. Böylece Cirit, Eurocopter EC-635'in mühimmat listesinde de yerini almış oldu. Sıradaki konumuz ise uzaya açılan milli bir kapı için uydu fırlatma sistemi projesi UFS.
Türk mühendisleri tarafından geliştirilen uyduların milli imkanlarla uzaya çıkartılması ve yörüngeye yerleştirilmesi amacıyla 2013 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından başlatılan projenin ana yüklenicisi olarak Roketsan seçilmiş. UFS, fırlatma sisteminde kullanılacak roketlerin katı yakıtlarından yönlendirme ve komuta sistemlerine kadar farklı bileşenlerin geliştirilmesini gerektiren çok kapsamlı ve karmaşık bir proje. Fakat hedeflenen tam bağımsız uzay erişimi düşünüldüğünde ülkemiz için oldukça büyük önem taşıdığı açık. Şu anda planlama aşamasında olan projede çalışan mühendislerimize kolaylıklar diliyoruz. Umarız çok geçmeden milli uydularımızın milli roketlerimizle uzaya gönderildiklerini görürüz. Havadan karaya inerkenki yok edici gücümüz ise nüfuz edici bomba NEB. Yerüstü ve yeraltı hedeflerine karşı kullanılmak üzere geliştirilen ardışık delici harp başlığına sahip olan nüfuz edici bomba, Türkiye'nin geliştirdiği ilk beton delme özellikli mühimmat olarak da tanımlanıyor. Uçaktan fırlatılan ve lazer güdümlü kiti sayesinde hedefini tam isabet ile vuran NEB, yeraltı petrokimya depoları, sığınaklar, komuta kontrol merkezleri yanında yer üstünde barajlar, köprüler ve endüstriyel tesisler gibi kritik noktaların yok edilmesinde de kullanılabiliyor. NEB'in kısa sürede F-16'larda kullanılabilmesini sağlayacak sertifikasyonların da tamamlanması bekleniyor. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri hava, kara, deniz derken yer altındaki hedefleri de affetmeyecek. Samur Seyyar Yüzücü Hücum Köprüsü ise ağır zırhlı birliklerin her koşulda hedefe ulaşmasını sağlamak adına önemli bir adım. Milli imkanlarla geliştirilen seyyar yüzücülerin birbirlerine eklenmesi suretiyle istenen uzunlukta su köprüleri kurulabiliyor ve bu köprüler üzerinden envanterde bulunan zırhlı araçlar rahatlıkla karşıya geçebiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı doğrultusunda hız ve farklı koşullarda verimli çalışabilme koşullarını layıkıyla yerine getiren Samur, jet motorlarının sağladığı itiş gücü sayesinde 2,5 metre saniye hızla akan akarsular üzerine dahi sabit platformlar kurulabilmesine yardımcı oluyor. 12 tanesinin bir araya gelmesiyle de 150 metre uzunluğunda bir köprü kurulabiliyor. Yurt dışından destek alınmadan tamamı milli imkanlarla geliştirilen araç 8x8 sürüş yapısı, 4 adet rampa taşıması, arıza tespit olanağı sunan elektronik ekipmanları ile yurt dışındaki rakiplerinden ayrılıyor. Bu videomuzda da milletimizin gücüne güç katacak birbirinden farklı savunma sanayi projelerimize göz atmış olduk. Video serilerimize devam edeceğiz. Önerilerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.